Yani şimdi sen bana yardım etmeyecek misin?
Edemem abi. Her seferinde bu son diyorsun ama üç gün sonra yine aynı hikaye.
Demek öyle Emin Bey.
Abi sen o kötü alışkanlıkları bırakmadan olmaz.
Benimle doğru düzgün konuş. Hem bu şirkette senin kadar benim de hakkım var.
Ne hakkından bahsediyorsun? Rahmetli babam ikimize de eşit pay verdi. Sen kendi hakkını kumarda, içkide yedin bitirdin. Hak falan yok abi.
Ben sana yapacağımı biliyorum. Öyle olsun Emin. Yemin ediyorum ki bir daha senden asla yardım istemeyeceğim.
Abi bana kızmaya hakkın yok.
Yo, kızmadım. Sadece kendi kendime bir söz verdim. Bir daha senden iğne bile istemeyeceğim. Bunu sen istedin. Anladın beni değil mi?
Anladım. Anladım da emin misiniz Nedim Bey?
Bak Sefer Usta, karar senin. Borçlarını ödeyemezsen evinin dükkanının gideceğini biliyorsun. Ben sana borçlarını ödeyebileceğin, hatta üzerine para kazanacağın bir teklif yapıyorum. Sadece frenlerin ayarıyla oynayacaksın. Gerisi takdiri ilahi.
Peki parayı ne zaman alırım?
Ne zaman sevgili kardeşim Hakk'ın rahmetine kavuşursa o zaman. Ha, istemiyorsan yapma. Ben başka birini bulurum nasıl olsa.
Peki sana nasıl güveneceğim?
Ben sana yanlış yapabilir miyim Sefer Usta? Yapamam. Neden? Çünkü ikimiz de aynı gemideyiz. Merak etme. Benimle birlikte sen de zengin olacaksın. Ne zaman alacakmış arabasını?
Bugün alır.
Güzel. Sen de elini çabuk tut o zaman.
Seçil'in bu gece mezuniyet töreni var. Ve sevgili kardeşim İzmit'e gitmiş.
Ben üzerime düşeni yaptım.
Göreceğiz bakalım.
Şehir içinde pek sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü hız yapamaz.
Yani başına talihsiz bir kaza gelmesi için sevgili kardeşimin hız mı yapması gerekiyor?
Aynen öyle.
Ha. Bir arayayım bakayım. Kızının törenine yetişmesi için gaz verelim.
Ah kızım ya, yine mi? Aa, abim arıyormuş. Efendim abi. Yoldayım, geliyorum. Evet, biraz geç kaldım. Ama yetişeceğim. Yani yetişmek için elimden geleni yapacağım. Trafik biraz yoğun gibi ama inşallah açılır. Kardeş işte. Ne kadar kızsa da. Keşke geçen gün istediğini verseydim.
Yine mi babanı arayacaksın?
Evet.
Az önce aradın ya kızım. Araba kullanıyor adam. Tasalanma, yetişir.
Beni nasıl bulacak acaba çok merak ediyorum.
Nasıl bulacağını söyleyeyim. Bir prenses gibi bulacak.
Trafik yoğunmuş. İnşallah açılır. Sonra bas gaza Emin. Bas gaza. Bas! Bas! Sonra güm!
Yarım saate oradayım.
Zehra teyze! Zehra teyze!
Ne oluyor deli kız?
Babam mesaj yazmış. Yarım saat sonra oradayım diyor. Kıyafetim nasıl? Kırışmamış değil mi? Saçım? Saçım nasıl? Bozulmuş mu? Ha?
Gayet güzel görünüyorsun kızım. Bu gecenin yıldızı olacak kadar güzel.
Çok şükür trafik rahatladı. Yetişemeseydim çok üzülürdüm.
Hadi baba, gel artık. Yarım saat doldu, hadi ama. Cevap vermiyor.
Vermediğine göre gelmek üzeredir.
İyi de neden cevap vermesin? Bir daha deneyeyim. Alo baba? Siz kimsiniz? Ne?
Ne oluyor Seçil? Seçil ne oluyor?
Babam.
Seçil ne oluyor?
Babam.
Seçil! Seçil! Seçil yavrum! Seçil! Seçil yavrum ne oldu? Seçil aç gözünü! Seçil! Seçil! Ay Allah'ım neler oluyor? Seçil!
Seçil, hadi gidelim kızım.
Babam öldü Zehra teyze. Babam öldü. Yok artık.
Ağlama meleğim.
Ne olur bu bir rüya olsun Zehra teyze. Ne olur babam ölmesin.
Onun kaderi böyle yazılmış.
Ne kaderi Nedim Bey? Ben o frenlerin ayarlarıyla oynamasaydım.
Ömrü o kadarmış. Ayrıca bu konuyu ikide bir de açmanı istemiyorum. Yerin kulağı var.
Ben de konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Hakkım olan parayı aldıktan sonra tamamen unutacağım.
Para için bir süre daha bekleyeceksin Sefer Usta.
Ama öyle konuşmamıştık.
Canım, bekleyeceksin dediysek yani aylarca bekleyeceksin demedik. En fazla bir ay. Bir ay sonra rahmetli kardeşim Emin Şahiner'in şirketinin idaresi benim üzerime geçecek. İşte o zaman vereceğim hakkını.
Kızı ne olacak? Kızı varken neden şirketin idaresi sana geçsin Nedim Bey?
Soru sorma Sefer Usta. Sadece bekle ve gör. Emin öldü. Ne olacak şimdi? Şirketin idaresi Seçil'e mi kalacak?
Seçil ne anlar şirket idare etmekten? Ama kanun onu tanır.
Kanun onu tanır diye işin peşini mi bırakalım yani? Sonra bir gün evlenir, elin yabancısı geçer şirketin başına oturur.
Öyle olacak zaten.
Olmayacak.
Senin aklından geçen bir şeyler var galiba.
Seçil'i yanıma alacağım. Ve birkaç gün sonra ona rapor alacağım.
Rapor mu? Ne raporu?
Sonra anlatırım. Önce Seçil'i buraya getirelim de.
Seçil. Günlerdir şu odadan dışarı adım atmadın kızım. Amcan telefon etti az önce. Ha? Seni yanına alacakmış. Bir süre onun yanında kalmamızı istiyor.
Olmaz.
Ama yavrum böyle yaşayamazsın.
Yaşamak isteyen kim?
Seni çok iyi anlıyorum. Ama ben buna izin vermem Seçil. Senin eriyip gitmeni seyredemem.
Babamı çok özlüyorum Zehra teyze. Çok.
Biliyorum bir tanem.
İşte amcan da bu zor günlerinde senin yanında olmak istiyor. Bir süreliğine gidelim istersen. Sonra yine evimize döneriz.
Sen beni bırakmayacaksın değil mi?
Ben seni hiç bırakır mıyım? Bırakabilir miyim? Sen bana hem annenin hem babanın emanetisin. Amcam bu gece alacakmış bizi. Kırmayalım onu, gidelim. Sen istediğin zaman evimize geri döneriz. Güzel kızım benim.
Bu suratın hali ne?
Seçil'i ve Zehra'yı neden getirdin buraya?
Sana sonra anlatırım demiştim. Şimdi beni çok iyi dinle. Seçil hasta. Hem de çok hasta. Bu durumda onun şirket işleriyle ilgilenmesi imkansız.
Bizim elimizden ne gelir?
Sus be kadın, sus. Sus da dinle. Ayrıca o şirkette benim de hakkım var. Emeğim var. Şimdi işin başına geçme zamanı. Ama önce Seçil'i devre dışı bırakacağız.
Nasıl yani?
Seçil şu an yarı deli durumda. Eğer ona hasta olduğuna dair rapor alabilirsek, şirketin tek yetkilisi ben olurum. Ama bunun için yapmamız gereken şeyler var. Bir kere Zehra'nın Seçil'in odasına sık sık girmesine izin vermeyeceksin. İkincisi ve en önemlisi, hemen her fırsatta Emin'in ölümünden Seçil'in sorumlu olduğunu hatırlatacaksın.
Zaten öyle değil mi? Eğer Seçil babasını sık sık arayıp geceme yetiş demeseydi Emin şimdi yaşıyor olacaktı.
Evet, öyle. Seçil'in deli olduğunu ispat edip raporu aldığımız gün şirketin başına geçeceğim.
İşte ondan sonra kimse tutamaz beni. Erdem ve Engin'i de derhal İstanbul'a çağıracağım.
Gelirler mi?
Gelirler tabii. Burada iyi kazanırlarsa Amerika'da ne işleri var?
Çocuklarım gelecekler İnşallah. Eski günlerdeki gibi. İnşallah.
Ama önce rapor. Raporu mutlaka almamız lazım. Zehra Hanım. Ne yapıyorsun?
Seçil'in yemeğini getirdim.
Ben veririm.
Ben versem kuzucuğumu bütün gün görmedim.
Görmemen gerekiyor zaten, bırak.
Neden?
Doktor öyle söyledi.
Doktor mu söyledi? Ama neden?
Seçil'in iyileşebilmesi için kafasını boşaltması, eskiye ait bir şey görmemesi gerekiyormuş. Şimdi seni görürse babası aklına gelecek. Malum. Siz üçünüz bir aileydiniz.
Böyle tedavi mi olur Nedim Bey?
Sen doktordan iyi mi bileceksin? Ne diyorsam onu yap.
Ama ben yavrumu görmeden yaşayamam. Bu nasıl tedavi?
Seçil, yemeğini getirdim.
Canım istemiyor.
Ne demek canım istemiyor? Yemek zorundasın kızım. Ya çık artık şu suçluluk duygusundan. Sana hak veriyorum. Babanı geceme yetiş diye sıkıştırdığın için kendini suçlu hissediyorsun. Baban mezuniyet törenine yetişebilmek için hız yapmasaydı belki şimdi yaşıyor olacaktı. E tabii sen de doğal olarak kendini suçlu görüyorsun. Ya ben olsam ben de kendimi suçlardım. Babamı ben öldürdüm diye kahrederdim.
Ben öldürmedim. Babamı ben öldürmedim. Babamı ben öldürmedim. Ben öldürmedim. O benim babamdı. Canımdı. Ben öldürmedim babamı. Ben öldürmedim.
Ben öldürmedim. Ben öldürmedim.
Seçil yavrum.
Ben öldürmedim.
Seçil.
Ben öldürmedim.
Seçil. Kızım sakin ol.
Ben öldürmedim.
Yavrum.
Babamı ben öldürmedim.
Tabii ki sen öldürmedin yavrum. Seçil. Sakin ol yavrum. Yavrum. Seçil sakin ol kızım. Sakin ol Seçil, böyle konuşma yavrum.
Öldürmedim. Ben öldürmedim. Babamı ben öldürmedim.
Sakin ol Seçil. Öyle konuşma. Yavrum.
Babamı ben öldürdüm Zehra teyze. Onu ben öldürdüm.
Kuzum.
Katilim ben.
Kuzum.
Katilim ben. Baba katil. Katilim ben. Onu ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Onu ben öldürdüm.
Derhal doktora götürmeliyiz.
Katilim. Katilim ben.
Kuzum. Kuzum yapma. Seçil. Seçil yavrum.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Seçil'in o halinden memnundu sanki. Ama neden? Amacı ne olabilir? Benim
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.